Sağ olun. Patron ne var ne yok, iyi misiniz? Sağ olun. Merhabalar. Herkese merhaba. Gençler hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Bugün dereceye giren takımlarımıza ödülleri takdim edilecektir.
Hem projemizde hem de Türkiye'de birinci seçilen Cherify projesi bizleri gururlandırmıştır.
Bu anlamlı ödüllerin özellikle M T S O Atölye, Atölye bin sekiz yüz seksen altıda verilmesini ayrıca değerli buluyorum.
Fikir otobüsü ile ilgili geçtiğimiz yıl Osman Başkan buraya tayin olduğumda, Mersin'imizde göreve başladığımda ziyaret edip bir davette bulunmuştu. Ve göreve başladığım günlerde aldığım ilk davetlerden birisiydi. O vesile ile bu projeden haberdar olduk. Törene katıldık, etkinliğe katıldık. Duygu ve düşüncelerimizi paylaştık. Sonra anladık ki sadece duygu düşünce paylaşmakla bitmiyor. Bir de jürilik yapmak gerekiyor. Ve orada final etkinliği olduğu için projelerin seçiminde bir de jürilik yapmak nasip oldu. Ve hakikaten her biri birbiri kadar kıymetli ve özenle hazırlanmış altı proje içerisinde karınca kaderince değerlendirmelerimizi yaptık. Ve şunu ayrıca memnun olduk. Orada hep birlikte e, dereceye, birincilik derecesine layık gördüğümüz proje demek ki isabetli bir projeymiş ki yolu da açık oldu. Ve önce ulusal düzeyde sonra da ulusal, uluslararası düzeyde e, başarı yolunda ilerledi. Peki bu dereceye girdiğinizde Mersin'de işin buralara kadar geleceğini umut ediyordunuz ama tahmin ediyor muydunuz?
Etmiyorduk, yok hayır tahmin etmiyorduk. Ama mutluyuz buraya geldiğimiz.
Evet.
Çok gururluyuz.
E, kısaca bir bahsedin isterseniz projeden. Çok az, kısa bir.
Tamamdır.
Evet.
Bizim projemiz muz ve mandalina kabuklarından ağır metali filtreleyen bir mekanizma. Dolayısıyla tarım ürünleri ve yediğimiz meyveler, sebzeler ağır metalsiz bir şekilde tüketicinin ayağına kadar sunuluyor bizim Cherify ürünümüzle.